He's not the kind of ghost you will have heard of before. He doesn't make you scream or make a bolt for the door. Hey, he's just a little guy looking for friends. Casper!
Your dependable friend.
So if you've got a little trouble or you've taken a fall, he will soothe away your tears. All you got to do is call. Casper!
Yürüsene. Yürüsene. Hadi eşek. Seni inatçı katır. Hadi.
Dur, zavallı eşeği kırbaçlama.
Bir hayalet.
Endişelenme Spunky. Sana daha kolay bir iş bulacağım.
Gelin çocuklar. Profilden mi önden mi yoksa dörtte üçlük mü olsun?
Ben Midilli'de fotoğraf çektirmek istiyorum.
Spunky, bu işi alman için iyi bir fırsat.
Kımıldama evlat. Ve sakın Flash'tan korkma.
Ha? Hey Spunky, umarım bu sefer işler yolunda gider.
Bayanlar ve baylar, şimdi sizlere en sıra dışı palyaço gösterisini sunuyoruz. Casper ve Spunky.
Git ve bir daha gel.
Aa, sakın pes etme. Sana başka bir iş bulacağız.
Ordu için katırlar aranıyor. Tecrübeye ihtiyaç yoktur.
Ah dostum Spunky, işte bu.
Sıradaki. <laughs> Üzgünüm. <laughs> Ama askere gitmek için çok gençsin.
Hadi neşelen Spunky. Biz yine denemeye devam edeceğiz.
Hadi yürü. Yürü. Yürü.
Oo! Oo!
Tehlike, içeri girmeyin, askeri tatbikat.
Aa, aa, Spunky geri gel.
Tehlike, mayın döşeli alan.
Tanrım, mayın tarlasına giriyorlar.